Arkadaşlar bugün Subway Surf yükledim. Subway Surf oynayacağım. Siz de izleyin. Yaşımızı hemen on diyelim. Yaşım on çünkü. Sizin için yükledim. Oynayacağım şimdi. Arkadaşlar o kadar yapıyorum. Emeğe, emeğe saygı. Lütfen abone olun, beğen alın. Biz de bir kanalız. Bize de bir abone olun ya. Bakıyorum sekiz abone. Bakıyorum yedi abone. Bakıyorum abone, altı abone. Bu ne de biz kanal mıyız değil miyiz ya? Sesini bakacağım. Ya ne bu böyle? Evet. Bu oyunu kaç kere yüklemiştim. Arkadaşlar lütfen dalga falan geçmeyin. Anne. Ya kasmıyor. Yani böyle ya. Wow, wow. Arkadaşlar ses geliyor mu gelmiyor mu bilmiyorum ama sesi kıstım. Yarın videoda bir tane daha video çekeceğim. Unutsam mecbur çekemeyeceğim. Neyse. Oyunumuza bakalım. yüz doksan dokuz iki yüz yedi altın. Hmm.
Arkadaşlar size tavsiyem şu iki çarpı yıldızlar diyorlar ya. Bak bildiğim kadarıyla onlar iki kat daha hızlandırıyorlar. Bence. Bence doğru. Keşke mıknatısım olsaydı. Sesim gidiyor mu acaba? Bilmiyorum. Ne? Ben bir kere bin yanlışlığım var. bin iki yüz, iki bin falan var. Ama hatırlamıyorum. Eskiden çok tabletimde oynuyordum. Hatta o günler depremden böyle bir hafta falan sonra falan, ne bir haftası? İki hafta falan sonra falan Subway Surf tabletimde oynuyordum. Durmadan. Evimizde çatlaklar vardı. Dep hani biz depremde deprem olmuştu ya. Biz depremzedeydik değil mi? Hmm. Arkadaşlar Türkiye'nin farklı illerinden izleyenler var mıdır bilmiyorum ama biz Diyarbakır'dayız. Diyarbakır'da olarak biz deprem yaşadık altı Şubat'ta. Ya be, ben beni doğru düzgün kimse taşıyamamış depremde. Ben nasıl kalktım söyleyeyim. Böyle uy- uyuyordum. Annem falan beni uyandırdı. Havada sektim ben ha. Depremde ben sektim. Arkadaşlar Allah korusun bir daha.